Okulların açılmasına çok az bir zaman kaldı. Elbette ki şu anda veliler çocukları için kırtasiye ve kıyafet alışverişinde. Bununla birlikte servisler de gündemde. Özellikle çocuğunu özel okula gönderen varsa servis ücretlerinde olması gerekenden çok daha fazla fiyatlar isteniyor ne yazık ki. Normalde yüzde on altılık bir zam yapılmıştı servis ücretlerine, ancak görüyoruz ki bazı servisçiler yüzde yüzü aşkın bir zam yapıyor ve burada da topu özel okula atıyor. Diyor ki parayı biz değil özel okullardaki komisyoncular alıyor. Peki bunun hukukta yeri nedir? Burada tüketici mağdur olmuyor mu? İşte bunun detaylarını yayın konuğumuz Avukat Ferhat Küle ile konuşacağız. Efendim hoş geldiniz yayınımıza diyerek e, detayları sizden alalım. Tüketicinin hakları neler bu konuda?
Öncelikle hoş bulduk efendim. Şimdi şöyle, veliler tüketici olduğunu unutmasınlar. Veliler tüketici olduğu için tüketicinin korunmasını kanun adı üstünde tüketiciyi koruyor. Burada diyelim veli bir fahiş fiyat uygulamasıyla karşılaştı. Yapacağı işlem şu: önce okul yönetimine bir dilekçeyle başvuracak. Okul yönetiminden yetkili bir cevap alamazsa, etkili bir cevap alamadığı takdirde ilçe Milli Eğitim Müdürü'ne gidecek. İlçe Milli Eğitim Müdürü'nden de etkili bir cevap alamadığında tüketici hakem heyetine gidecek. İlçesindeki tüketici hakem heyetine başvuru yapacak veya E-Devlet'ten de başvuru yapabilir. Akabinde orada lehe karar çıkma ihtimali çok yüksek. Oldu da ki aleyhe bir karar çıktı. Yine çözüm yolu tükenmiyor. Bu sefer de tüketici mahkemesine tüketici hakem kararının iptali için bir dava açacak. Bu birinci yöntemimiz. Diğer yöntemimiz ise idari yöntem. İdari yöntem de şu: belediyeye başvuru yapacaksınız. Neden? Çünkü bu servis ücretlerini ÜKOME kararları çıkartıyor. ÜKOME kararları çıkardığı için eğer belediyeye başvuru yaparsanız e, Büyükşehir Belediyesi'ne doğal olarak orada bir çözüm yolu üretebilirsiniz. Eğer oradan çözüm yolu üretemiyorsanız ÜKOME kararına karşı idari yargı yolu açık. Yine idare mahkemesine gidebilirsiniz. Yani burada tüketici hep haklı ve hakkını sonuna kadar aramalıdır.
Kısaca şunu da cevabını alayım. Özel okul diyerek böyle bir ayrıma gidilmeye de gerek yok değil mi? Yani topu özel okullara atıyorlar ama böyle bir yasal hakları yok servisçilerin. Neyse zam yüzde on altı onu uygulamak zorundalar değil mi?
Şimdi burada özel okul adı altında doğru bir yöntem veya doğru bir çarpıtmaya gitmiyorlar. Çünkü adı üstünde servis hizmeti. Zaten özel okulda olsa bir kamu hizmeti. Kamu hizmeti olduğu için fahiş fiyata e, sebep aramamaları gerekir. Burada e, tüketiciyi düşen, düşünmeleri gerekir. Çünkü bu aynı zamanda bir kamu hizmetidir. Kamu hizmeti olduğu için tüketici lehine yorumlanmalıdır.
Çok teşekkür ediyorum. Ağzınıza sağlık Ferhat Bey. Avukat Ferhat Küle işte bu konuya dair tüketicinin haklarından detaylı bir şekilde bahsetti. Zam yaptı, yapacak bir şey yok. Çocuğu illa bu servise göndermek zorundayız gibi bir algıya kapılmaya gerek yok. Haklar nelerse onları adım adım veliler, tüketiciler uygulayabilir diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.